Gelen yolcu, bir anadan dünyaya gelen yolcu, görünce dünyaya gönül verdin mi? Görünce dünyaya gönül verdin mi? Kimi büyük, kimi böcek, kimi kul? Kimi büyük, kimi böcek, kimi kul? Merak edip hiç birini sordun mu? Bunlar neden nedenini sordun mu? İnsan ölür ama ruhu ölmez. İnsan ölür ama ruhu ölmez. Bunca mahlukat var hiç gülmez. Bunca mahlukat var hiç gülmez. Cehennem azabı zordur çekilmez Cehennem azabı zordur çekilmez Azap çeken hayvanları gördün mü? Azap çeken hayvanları gördün mü? İnsandan doğanlar insan olurlar İnsandan doğanlar insan olurlar Hayvandan doğanlar hayvan olur Hayvandan doğanlar hayvan olurlar. Hepsi de dünyaya gelirler. Hepsi de bu dünyaya gelirler. Ana haktır sen bu sırra erdin mi? Ana haktır sen bu sırra erdin mi? Vade tekmin olup ömrün dolmadan. Vade tekmin olup ömrün dolmadan emanetçi emanetin almadan Emanetçi emanetin almadan Ömrün bağının gülü solmadan Ömrünün bağının gülü solmadan Varıp bir canına ikrar verdin mi? Varıp bir canına ikrar verdin mi? Garip bülbül gibi feryat ederiz, garip bülbül gibi feryat ederiz. Cehalet elinden küskün kederiz, cehalet elinden küskün kederiz. Hep yolcuyuz, böyle gelir gideriz, hep yolcuyuz, böyle gelir gideriz. Dünya senin vatanın mı yurdun mu? Dünya senin vatanın mı yurdun mu? Hep yolcuyuz böyle gelir gideriz. Hep yolcuyuz böyle gelir gideriz. Dünya senin vatanın mı yurdun mu? Dünya senin vatanın mı yurdun mu?